أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل الأقدة من لساني سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله Nebi Yülkerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemizle rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bakara suresinin ilk ayetleri müminlerin özelliğini anlatıyor, müminlerin niteliğini, vasfını anlatıyor. Ve bu çerçevede Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih. Bu öyle bir kitaptır ki düşünen, tefekkür eden, hazır olup kulak veren, dinleyen kimseler için asla Allah tarafından gönderileninde şüphe olmayan bir kitaptır. Yani düşünen, akleden ve dinleyen, gerçek manada canı gönülden dinleyen insanların asla bu kitapta şüphe etmez. Kur'an'dan şüphe etmez. Peki nesinden şüphe etmez Kur'an-ı Kerim'in? Tenzilün min rabbil alemin alemlerin Rabbi olan Allah tarafından gönderildiğine dair şüphesi olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim Allah tarafından indirilmiştir ve sevgili kulu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy yoluyla indirilmiştir. Peki bu kitabın görevi ne? Bu kitabın gayesi ne? İndirilişindeki gaye ne? Onu da açıklıyor Kur'an-ı Kerim. Hüden lil müttegîn. Bütün müttegîlere yani Allah'a derin saygısı olanlara, Allah'tan korkanlara yol göstericidir. Evet Kur'an-ı Kerim potansiyel olarak hüden linnas bütün insanlara hidayet rehberidir. Ancak Kur'an-ı Kerim'e karşı derin saygısı olmayan Kur'an-ı Kerim'in alemlerin Rabbi olan Allah tarafından Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönderildiğinde şüphe eden ve bu anlamda Kur'an'dan uzak duran kimselere Kur'an kendi bağrını aşmaz. Yani onlar Kur'an'ın hidayet düsturundan istifade edemezler. Bir kere bir mümin Kur'an'ı eline aldığı zaman da kitap sadece buna denilir. Hiçbir müellifin hiçbir insanın yazmasına benzemeyen sadece bu kitaptır. Bu kitapta çelişki yoktur. Bu kitapta sadece doğruluk, hak, hak hakkaniyet anlatılır. Bu kitap Cebrail Aleyhisselam'ın Allah tarafından peygamberimize vahyettiği ulaştırdığı bir kitaptır asla bunda şüphe yoktur şeklindeki bir yaklaşım göstermedikten sonra Kur'an-ı Kerim kendisini kapatır. Bunu özellikle söylüyorum. Niye söylüyorum? Değerli arkadaşlar, oryantalist dediğimiz müsteşrikler Kur'an-ı Kerim'i çok araştırmışlardır. Ancak onlar başta gardını almış, onlar başta Ön yargılı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e yaklaşmışlardır ve yaklaşmaktadırlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir eksiklik, bir noksanlık bulalım ve bunun efendim ortaya koyarak müminlerin, Müslümanların Kur'an-ı Kerim'e olan inançlarını sarsalım diye yola çıkmışlardır. Hatta ileri derecede Arapça öğrenenler var. Müfessir diyebileceğimiz kimseler var bunların içerisinde. Ama Hiçbirin 99'u bak %99'u mübarek etmiyorum. Allah onlara imanı nasip etmemiştir. Demek ki Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap, öyle muazzam bir kitap ki elimize aldığımız zaman da bu alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirilmiştir. Asla bunda şüphe yoktur diye bu yaklaşımla Kur'an-ı Kerim'e kalbini açmak gerekiyor. Onun için Hüdenlil müttakîn. <laughs> Bak burada ne yaptı cenab Bak, Hak? Hususileştirdi. Hüdenlil naz. Potansiyel olarak bütün insanlara rehberdir. Örnektir. Ama hususi olarak hüdenlil müttakîn. Peki müttakîn ne demek? Müttakîn, ellezî yet, yetteğûne. O kimseler müttakîdir ki onlar, bi imtisal evamirihi ve nevahihi. Onlar Allah'ın öfkesinden sakınırlar. Allah'ın emirlerine sarılarak, yasaklarından kaçınarak Allah'ın öfkesinden sakınırlar. Değerli arkadaşlar Allah'ın öfkesi olur mu? Olur mu Allah'ın öfkesi? Vesiyat rahmeti, benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır diyen Allah'ın Öfkesi olur mu? İntikamı olur mu? Vallahu azizün züntikam. Allah azizdir. Hiçbir kuvvet onu mağlup edemez. Onun kuvveti, kudreti her şeyin üstündedir. Senin aldığın tedbirden de üstündedir. Yaptığın her şeyin kuvvet denemesinin üstündedir. Onunla boy ölçüşülmez. Ama Allah rahmeti geniştir. Rahmandır. Rahimdir. Gafurdur. Settardır. Ayıpları örtendir. Günahları bağışlayandır. Ama vallahu azizün züntikam. Allah aynı zamanda müntakim. intikam sıfatına sahiptir. Zalimden, inkarcıdan intikamını alır, almaya kadirdir ve almıştır. Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı bir sürü hadise var değil mi geçmişe dair? Firavun anlatıyor, Haman anlatıyor, Karun'u anlatıyor, Ad kavmini anlatıyor, Semud kavmini anlatıyor, Lut kavmini anlatıyor, Hüd kavmini anlatıyor. Bir sürü anlatıyor ve onların helakını da anlatıyor peygamberlere karşı çıkan, insanları ezen, insanlara zulmeden liderleri de anlatıyor. Ama neticede hepsinden biz intikam aldık diyor. Yani bu mülk Allah'ın, kainat Allah'ın, bizi Allah yarattı, kainatı Allah yarattı, her şeyi Allah yarattı. Allah'ın bu da bize genişlik, bu da bize mülk verdiği bir dünyada, hep kendi arzumuza, isteğimize göre heva, nefsani arzularımıza göre hareket ettiğimiz takdirde Allah intikam almaz mı? Allah'ın cezası da vardır. İkabı da vardır. Ve neticede intikamı da vardır. Bunun için Allah'a sığınırız değil mi? Allah'ım senin öfkenden sana sığınırız. Peygamberimiz sığınmış değil mi? Allahümme eni a'udüke min sahatik. Ya Rabbi seni öfkenden sana sığınırım. Cehennem azabından sana sığınırım. Allahümme eni eserke rızake vel cenne. Ya Rabbi senin rızanı ve cennetini istiyorum. Değerli arkadaşlar demek ki müttegi ne demekmiş? Allah'ın emirlerine sarılarak yasaklarından kaçınarak Allah'ın öfkesinden sakınanlar. Daha veyetfeunu azabe bi taatihi, Ona itaat ederek azabını def edenler. Allah'a itaat insanı Allah'a yaklaştırır. Namaz insanı Allah'a yaklaştırır. Biz günde kıldığımız beş vakit namazın her rekatında Diğer nafile namazlarında, bayram namazlarında efendim bütün kıldığımız namazların her rekatında ne diyoruz? İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Ancak senden yardım isteriz. Ancak sana ibadet ederiz diyerek ne yapıyoruz? Allah'ın himayesine giriyoruz. Allah himayesine gireni korur. Allah namaz kılanı hiç mahcup etmemiştir. Allah secde edeni hiç mahcup etmemiştir. Bu dünyada da etmemiştir, kıyamet gününde de etmeyecektir. Allah'a başkaldırılmaz. Şeytan Allah'a başkaldırmıştır. İblis Allah'a başkaldırmıştır. İblis secde etmekten yüz çevirmiştir. Dolayısıyla mümin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَاِيَّاكَ نَسْتَعِينَ Ancak senden yardım isteriz, ancak sana ibadet ederiz ya Rabbi diyerek ne yapıyor? Allah'ın korumasına, Allah'ın himayesine giriyor. Onun için ibadet, Allah'a itaat, Allah'ın azabından korur mu? Evet korur değerli arkadaşlar. Niye? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hassinu emvelekum biz zekat. Mallarınızı zekatla koruyunuz. Efendim sigorta yaptırıyoruz. Arabamıza, evimize her şeyimizi sigorta alıyoruz. Caiz olup olup olmadığına bakmaksızın hayat sigortası bile yaptırılıyor. Niye efendim ileride bir hadise olduğu zaman da bunun karşılığını alayım veya bu manada bana bir tazminat veya bir meblağ ödensin. Güya malımızı koruma altına alıyoruz değil mi? Yangın sigortasından tutun da bir sürü sigorta çeşidi var. Değerli arkadaşlar, Allah'ın azabına karşı sigorta ibadettir, namazdır. Bak bu has, hasinu biz zekat mallarınızı zekatla koruma altına alınız. İstekbalu emvacel belaya bittuay ve tazarru. Bela dalgalarını çok önemli burası. İstekbelü karşılayınız. Envacel belaya, bela dalgaları mı? Yo, dalga alıp götürür kardeşim, şakası yok. Envacel belaya, deprem bir bela dalgası değil mi? Şiddetli esen rüzgar bir bela dalgası. Efendim, met ve cezir olayı vesaire. Nasıl karşılayacağız bunları? Envacel belayı, bela dalgalarını bit duayı ve tazarru Allah'a yalvararak, yakararak karşılayın. Demek dua çok önemli. Zaten nedir? Dua bir ibadettir. Allah'a itaattır. Duaya su kadar ihtiyacımız var. Ekmek kadar ihtiyacımız var. Hava kadar ihtiyacımız var. Duasız günümüz geçmiyor ki değil mi? Evuzu besmele çekiyoruz. Yatarken, kalkarken, yemeğimizi yerken, arabamıza binerken, yürürken, camiye girerken, çıkarken hayatımızın her safhası dua. Niye emretmiş Cenab-ı Hak? Demek ki değerli arkadaşlar, dua bela dalgalarını ne yapıyor? Karşılıyor. Duayı çok yapacağız. İbn Abbas diyor ki, İbn Abbas peygamberimizin amcasının oğlu. Tercümanı Kur'an. Kur'an'ın tercümanı denilir kendisine. Cenab-ı Peygamberimiz onun hakkında Ya Rabbi buna tefsiri, Kur'an'ın tefsirini, fıkı öğret diye dua etmiştir. Dolayısıyla i̇bn Abbas deyince akla hem Peygamberimizin ona yaptığı dua akla geliyor hem de bir bakıma büyük bir müfessir Hazreti Peygamber'den sonra Kur'an'ı en iyi anlayan bir sahabi akla geliyor. Diyor ki İbn Abbas El müttegûn hüm ellezîne yettegûne el şirk Müttegî kimseler şirkten sakınan kimselerdir. Ve amelûne bi ta'atille Allah'a itaat ederek amel eden kimselerdir. Hasan Basri bu da çok önemlidir değerli arkadaşlar. tefsirde bu da önemlidir. Kendilerine haram kılınanlardan sakınanlar, Allah'ın kendilerine farz kıldıklarını yerine getirenler müttakidir. Kur'an-ı Kerim'de çünkü müttaki sıfatı çok zikredilir. Kur'an-ı Kerim'in temel kavramlarından birisi ittiga, müttaki kelimesidir. Neden acaba? E Allah'ı seven Allah'ın emrini yapar. Allah'ı seven Allah'ın yasaklarından kaçınır. Düşünün ki siz birisini seviyorsunuz, bir taraftan da hırpalıyorsunuz adamı. Bir taraftan adamı eziyorsunuz, diyorsunuz ki ben sizi seviyorum. E kardeşim böyle sevgi mi olur? Böyle merhamet mi olur? Adamı inciterek, adama zulüm ederek sevgi olur mu? Bir bakıyorsun, elense çekiyorsun adama. E çekiyorsun da niye çekiyorsun? Burası efendim bir güreş alanı değil, meydanı değil. Adamı eziyet etme. Sevgi insanı yaklaştırır. Sevgi merhameti beraberinde getirir. Sevgisi bir şey olmaz. Onun için değerli arkadaşlar Allah'ı seviyor isek o zaman Allah'ın emirlerini yapmak durumundayız. Allah'ı seviyorsak onun yasakladıkları hususlardan kaçırmamız gerekiyor. İşte müttaki gerçekten bu anlamda önemli ve bunun içindir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok müttaki tekva sahibi bir kimse olarak karşımıza çıkıyor. Allah'tan en fazla korkanınız benim diyor. Bak Allah'tan en fazla korkanınız benim diyor. Şimdi tabii buradan eğitim açısından bazı mülahazalar var. Efendim çocuklara önce sevgiyi yerleştiriniz. Cehennemle, azapla, Allah'la korkutmayınız şeklinde. Ancak değerli arkadaşlar, yemeğin tuzunu nasıl ölçülü atıyor isek, sevgiyi de, ittigayı da, tekvayı da, o ölçüde çocuğumuza vermek durumundayız. Bir ölçü içerisinde Allah'ın sevgisiyle birlikte Allah'ın rahmetinin geniş olduğunu, mağfiretinin geniş olduğunu, bağışlamasının çok geniş olduğunu anlatırken efendim ne yapacağız? Ona Allah'ın öfkesinin de olduğunu, Allah'ın cezasının da olduğunu öğreteceğiz. Efendim birisi televizyonda konuşuyor. Ünlü bir gazeteci. İsmini vermeyeyim. Açtım dinliyorum. Diyor ki namazda diyor şey Kur'an-ı Kerim'de diyor namazı kılmayanlara bir ceza yoktur diyor. Bir ceza öngörülmemiştir. Bu şekilde böyle bir söz dedim. Ben de kendisine mesaj attım. Cevap vermedi ama <laughs> mesajım şu. Seni dinliyoruz, takdir ediyoruz. Önemli bir gazetecisin. Ama Kur'an-ı Kerim'de فَخَلِفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَعُوا الصَّلَاةِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ Öyle bir nesil geldi ki namazı zayi ettiler, kılmadılar, terk ettiler. Onlar gayya derecesine gireceklerdir. Kıyâ deresini müfessirler öyle bir anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim'de Ukeyye deresi cehennemde bir vadi. Ondan bir damla yeryüzüne düşse yeryüzü helak olur. Atom babasının kat kat üstünde yeryüzünü yakar, bitirir. Bak bu demek ki ceza var namazı terk edenlere. Peki cennetliklerle cehennemlikler birbirini görecekler kıyamet gününde cennetlikler su içecekler, cennet şarabı içecekler, koltuklara yaslanmış vaziyette istirahat edecekler, birbirleriyle konuşacaklar. Cehennemliklerde de cayır cayır yanacak. Cennetlikler cehennemliklere bakacaklar. Cehennemlikler cennetliklere bakacaklar. Cehennemlikler diyecekler ki en efizu aleyna marza Ne olur şu içtiğiniz sudan bize de gönderin. Biz kan, irin içiyoruz. Yanıyoruz. Ne olur bize içtiğiniz sudan gönderin. Size Allah'ın verdiği rızıktan bize de gönderin. Ne diyecekler cennetlikler? Kul inna Allah haramahu al kafirin Allah rızkı ve o serin suyu Allah size haram kılmıştır. Böyle dünyadayken ben böyle kabada gibi yaşıyorum. Hiçbir şeyi kabul etmem. Allah tanımam peygamber tanımam, namaz tanımam demek kolay. Değerli arkadaşlar, fi cennetin yetesaelun. Birbirleriyle konuşacaklar. Hatta cennetlikte soracaklar. Anil mücrimin günahkarlara soracaklar. Ma selekekum fi sakar. Sizi cehenneme sokan sebep neydi? Niçin cehenneme girdiniz? Galu lem nekümünel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Velem ne ki miskin. Biz yoksulları doyurmazdık. Ve künane khudum al Biz batıla dalanlarla batıla dalardık. Ama gerçek karşımıza geldi çıktı. Ha demek ki burada bakınız nedir? Adam hiç Kur'an'ı bilmeden etmeden namaz kılanlara Kur'an-ı Kerim'de bir ceza öngörülmemiştir. Ya kardeşim namaz kelime-i tevhidden sonra Birinci ibadet Secde Birinci ibadet ruku birinci ibadet İblis Allah'a secde etmediği için Allah'ın rahmetinden kovulmuştur Bunu şunun için söyledim değerli arkadaşlar Demek ki e, Cenab-ı Hakk'ın Emirlerini yapmak Yasaklarından kaçınmak müttakinin sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Allah'tan korkan Allah'ın emirlerini yapar, Allah'tan korkan Allah'ın yasaklarından kaçınır. Çocuklarımıza dini eğitimi verirken, sevgi motifiyle korku motifini, tekva ile Allah'ın azabını, rahmetini, cezasını dengeli bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Yavrum, evladım, bak namazı kılmak böyle bir ibadettir, öyle bir üstün ibadettir ki Allah cennetini vaat ediyor, adın cennetlerini vaat ediyor. Ama evladım, namaz kılmayanlara da ceza var demeliyiz. Bu şekilde eğitmeliyiz. Evet, bu duygularla hepinize çok çok teşekkür ediyorum, derin şükranlarımı sunuyorum, Cenab-ı Hak bu sıfatlarla bizi müzeyyen eylesin. Müttegilerin sıfatıyla bizi müzeyyen eylesin. Tezyin eylesin, süslesin. Allah hepimizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhi için. Lillahi <laughs> Teala'l-Fatiha.